Merhaba arkadaşlar, D M N Nargile'ye hoş geldiniz. Ben Duhan. Bugün sizlerle mister E D S Model E yirmi iki Şampiyon serisini inceleyeceğiz.
Take my eyes open to force your
Evet arkadaşlar, takımımızın kutusu bu şekilde geliyor. Biz bu takımı çok önceden aldığımız için kutu deforme olmuş. Kusura bakmayın, biz bantladık falan, kurtarmaya çalıştık ama kutumuzun üstünde gördüğünüz gibi takımın resmi işlenmiş. Üstüne de mister E D S yazmışlar. Alt tarafta da şampiyon ve Model E yirmi iki yazıyor. Aynı şekilde yan tarafına da Model E yirmi iki yazmışlar. Dört tarafında da resim var. Üç tarafında. Kutumuzu yana alıp parçaları çıkartıp bakalım içinden neler çıkıyor. İlk olarak şişemiz çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şişe üstüne mister E D S logosu, logosu sticker şeklinde yapıştırılmış. Bileziğimiz de şişeye takılı bir şekilde geliyor. İçinden üst serborumuz çıkıyor arkadaşlar. Bunun üstüne de şampiyon yazısı güzel bir şekilde işlenmiş. İçinden tepsimiz çıkıyor. Onun üstüne de mister E D S logosu, logosu işlenmiş. İçinden bir adet klasik toprak lüle çıkıyor arkadaşlar. Standart. Normal toprak lülelerden. Bir tane maşa çıkıyor. Bu şekilde ince. Küçük bir maşa. Bir tane lüleyi taktığımız yer çıkıyor arkadaşlar. Üst tarafı. Bunu da koyalım. Bir adet yaklaşık bir ya da bir, bir buçuk değil de bir metre falan kadar, yani ölçmedik arkadaşlar ama bir hortum çıkıyor siyah bir şekilde. Üstüne de siyah bir hortum kırılmasın diye yay takmışlar arkadaşlar. İçinde başka bir şey kalmış mı? Marpuç. Arkadaşlar bu marpuç bu takımın kendi marpuç değil. Biz bu takımın marpuçunu arkadaşımıza hediye ettiğimiz için şu an onu getiremedik. Arkadaşımız da biraz uzakta. Biz bunun resmini koyarız kenara bir yere. Normalde bunun marpuçu da takımla aynı renkte ve üstünde şampiyon yazıyor. Fakat bu kadar uzun değil. Biz o yüzden değiştirmiştik zaten arkadaşlar. İçinden bir başka da bir adet de lüleyi taktığımız plastik conta çıkıyor arkadaşlar. Bu siyahtı galiba içinden çıkan ama bu da olabilir arkadaşlar. Biz değiştirmiş de olabiliriz. Evet arkadaşlar, takımın yakın çekime geçip detaylı detaylı anlatalım. Evet arkadaşlar, takımımızı parçaladık. Şimdi detaylı bir şekilde anlatalım. Camımız bu şekilde arkadaşlar. Tam ortasına mister E D S logosu sticker şeklinde yapıştırılmış. Buralarda hafif bombeler var. üç tane. Altında led yeri yok. Normal düz bir şişemiz var arkadaşlar. Şişemizi yana alalım.
Bileziğimiz var arkadaşlar. Bileziğin üstünde üç adet hava çıkışı var. Bir de hortum giriş aparat giriş yeri var. Bu hava çıkışlarının içindeki bilyeler normalde sarı arkadaşlar. Biz bu bilyeleri değiştirdik. Ortada serborumuz giriyor arkadaşlar. Closed chamber özelliği var. Şöyle gösterelim. Alt serborumuz gördüğünüz gibi altında altı açık bir şekilde difüzörü var. Ve suyu hizalamanız için buraya stop yazısı yazılmış. Bu da güzel bir detay olmuş. Bu serborumuz komple çelik arkadaşlar bu arada. Üst serborumuzun üstüne de şöyle göstereyim. Şampiyon yazısı işlenmiş bir şekilde. Böyle. Bu da çelik arkadaşlar. Tepsimiz, tepsimiz alüminyum arkadaşlar. Üstü siyah kaplanmış. Üstüne de mister Eds logosu işlenmiş. Kaplama olduğundan dolayı gördüğünüz gibi etrafında atmalar olabiliyor. Bu şekilde altından da göstereyim. Hani çizikleri falan deforme olabiliyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Hortum giriş aparatımız, lüle giriş aparatımız pardon arkadaşlar. Lüle giriş aparatımız, biz herhangi bir bilgiye ulaşamadık. Muhtemelen ama çelik değil alüminyum. Üstü mavi şekilde kaplanmış. Ve bu serborusuna taktığımız kısım böyle deforme oldu arkadaşlar. Yanında da bir adet hortum asma aparatı da geliyor. Contamız, contayı anlatacak pek bir şey yok. Klasik, normal, standart bir kirli arkadaşlar. Bunu da anlatacak bir şey yok. Maşamız, maşaya gelirsek maşa biraz kalitesiz bir maşa arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim, direkt hani bükülebiliyor elle. İnce, küçük. Pek kullanılmaz. Biz hiç kullanmadık o yüzden hani öyle koymuşlar. Hortumumuz bu şekilde yaklaşık dediğim gibi bir metreden ya bir metre ya da biraz uzundur ama bir buçuk metre kadar değil, ölçmedik. Üstüne de siyah bir hortum taktığınızda kırılmasın diye bir yay takmışlar. Bu da güzel bir detay, detay olmuş. Hortumumuzun kalınlığı şöyle göstereyim. Hani yumuşak bir hortum değil. Ağır da bir hortum aslında, yani şey çok hafif bir şey değil. Marpucumuz, marpuç bu bizim kendi marpucumuz, tekrar söyleyelim. Bu orijinal marpuç değil, onun resmini tekrar koyarız. Şimdi lülemizi hazırlayalım biz arkadaşlar. Takımımızı toplayalım. Sonra ufak bir performans testi yapalım. Evet arkadaşlar, lüle dolumuna geçtik. Bugün Kefo'nun Rockstar lülesiyle içeceğiz arkadaşlar. Tütün olarak da M M C'nin Hindistan cevizini içiyoruz. Elinizle böyle orta deliği kapatıp elinize tütünleri alıp bu şekilde. Bunu çatalla falan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani öyle yapanlar da var. Şöyle serpererek Yaprakları birbirinden ayırarak hafif elinizle yerleştirin. Yerleştirdikten sonra bu şekilde elinize bir kürdan alıp böyle hafif bastırarak birbirinden ayırarak hemen hızlıca düzeltin. Ortadaki funnel deliğiyle aynı hizaya gelmesi yani daha iyi olur. Çünkü H M D'ye yani közlüğünüze yapışmaz. Közlüğe yapışırsa hızlı bir yanma olur. Gördüğünüz gibi şu an funnel deliğiyle aynı seviyede normal bir dolum yaptık arkadaşlar. Şimdi takımımızı kurup ufak bir test yapalım.
Evet arkadaşlar, lülemizi doldurduk.
Takımımızı toplayıp ufak bir içim testi yapalım. Öncelikle arkadaşlar bileziğimizi alıyoruz. Alt serborumuzu bu ortadan vidalı bir şekilde.
Vidaladıktan sonra
Üst serborumuzu da vidalıyoruz. Aynı şekilde.
ardından
Kilit sistemimiz var arkadaşlar takımımızda. Ama vidalı bir kilit sistemi. Bu şekilde çevirerek oturtuyoruz, sıkıyoruz. Lüleyi taktığımız yer arkadaşlar. Bunu buradan çevirerek, burası da vidalı. Tepsiyi bunun arasına koyup tekrar sıkıyoruz. Bunu da bu şekilde buraya takıyoruz. Geçmedi. Takımımız şerbet, şerbetlik uyumlu, cam şerbetlik takabilirsiniz. Buraya. Ardından şöyle hortumumuzu takalım. Buraya arkadaşlar hortumumuzu takıyoruz.
evet. Gördüğünüz gibi altı
Takmak için de yanında tel aparat göndermişler. Contamız ve lülemiz.
Evet arkadaşlar, takımın kurulduğu zaman bu şekilde gözüküyor.
Arkadaşlar közlerimizi koyup geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Lülemizi doldurduk, közlerimizi koyduk. Şu an tütünümüz dinleniyor. Mert az önce kamera arkasındaydı. Şu an yanıma geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Takımımızı arkadaşlar hazırladık biz. Şu an yaklaşık bir iki dakikadır dinleniyor.
Dinleniyor.
Ufaktan açalım istersen Mert.
Açalım hemen.
Senin sipsin nerede Mert?
Ya öyle boş mu gelir Doğan, ayıp ediyorsun.
Aman koronadan alert. Linç yemeyelim şimdi. Sen ufaktan aç.
Ben açayım ben hemen.
Zaten muhtemelen açılmıştır. Ben de o arada takımın bulabildiğim özelliklerini söyleyeyim. İnternet üzerinde bulabildiğim arkadaşlar tek özellik takımın boyu oldu. Lüle hariç doksan santim olarak yazmışlar takım boyunu. Gayet ideal bir boy. Hani masa üstünde pek gitmeyebilir ama yere koyup içilebilecek bir boy. Orta boy bir nargile. Takımımızın çelik aksamları sadece ser borusu ve alt ser borusu. Bilezik ve bu lüleyi taktığımız kısım, bir de tepsimiz alüminyum yapılmış arkadaşlar. Tepsimizin üstünde siyah bir kaplama var. Güzel olmuş, güzel bir detay. Ama kaplama hani kalkabiliyor orada, hani küçük deform, aynen deformeler oluyor.
Zamanla deforme oluyor.
üç adet hava çıkışı var arkadaşlar takımımızda görüldüğü gibi. üç tane.
Takımımızda closed chamber özelliği de var. Tek nefeste bütün içindeki dumanı tahliye edebiliyor. Gördüğünüz gibi. Takımımızın difüzörü arkadaşlar direkt seri borusunu delerek yapılmış. Seri borusu üzerinde altı adet delik açarak, böyle çapraz bir şekilde delik açarak yapmışlar. Seri borumuzun üstüne de suyu ayarlamak için stop yazısı yazılmış. Bu da çok güzel düşünülmüş bir detay.
Aynen. Difüzörle hemen stop yazısını ben resmi yan tarafa koyarım.
Evet. Difüzörün rahatlığına gelirsek, sen şu an içiyorsun. Difüzörün rahatlığı nasıl?
Difüzörün rahatlığı böyle tam nefes alınacak gibi değil de yani ortalama diyeyim. Yani çok ağır da değil, hafif de değil.
Çok hafif değil yani.
Şöyle vereyim sana yine.
Aynen.
Gayet bir iyi içimi var yani ilk içecek olan bir insan da içebilir. Çok rahatça içer. Yani ekstra üç tane hava çıkışı olması, bir de tek nefeste boşaltması on numara bir hareket.
Aynen. Ki bu fiyatına göre gerçekten çok güzel özellikler.
Yani artı bir özellik. Yani boyu da dediğin gibi lüle ile toplam bir metre falan oluyor. Konya takımından bir otuz yirmi santim anca kısadır yani.
Aynen.
Gözü de çok zarif duruyor yani, öyle kaba da durmuyor.
Onun aynen çok güzel bir duruşu var.
Masaüstü kullanılır mı diye soranlar var. Yani masaüstü yani böyle kullanılır aslında da. Bence kullanılmaz.
Böyle bir masanız varsa kullanılır.
Aynen, bence kullanılmaz.
Yani çok sırıtabilir. Ama biz kullandığımızda oluyor. Çünkü biz hani yerde içiyoruz böyle.
Aynen böyle.
Bizim mekan böyle olduğu için.
Şarkı köşesi hemen hazır. Gayet iyi özellikleri var ama şuraların alüminyum olması birazcık üzdü.
Aynen.
Zamanla buraların renkleri belki atabilir.
O da hani maliyetini düşürmek için olabilir.
Yani maliyetten düşürmek için yani şöyle bir kronik sıkıntısı da var Duhan. Arkadaşlar şurası yani tam ser borusunun üst kısmı şu kadar me-, mesafe işte sıcacık oluyor. Şu an mesela elimi koydum, yani çok yakacak kadar, eritecek kadar değil de elimle tutabiliyorum.
Aynen, gerçekten ısınıyor. Şu an yeni açıldı ama ona göre.
Aynen. Yani şuraya kadar bir sıcaklık oluyor. Bu kronik sıkıntısı niye derseniz burada bir kaplama yok. Direkt üç yüz dört çeliği basıp geçmişler.
Aynen.
Gayet iyi bir içim var. Yani kronik sıkıntısı buna deriz. Başka bir eksisi göremedim ben.
Başka eksisi yok gerçekten.
Bir eksisi daha L E D'i var mesela. L E D tabağı yeri olsaydı çok güzel olurdu.
Aynen, led camda led yeri olsaydı gerçekten on numara olurdu yani.
Yani bir eksisine şuradan bahsedeyim. Difüzörü yapıyorsunuz.
Hı.
Bari sökülebilir yapın.
Ama şimdi maliyetini düşürmek için de serborosunu direkt delerek yapmışlar ya.
Ya işte o maliyeti düşürmek için fiyat performans ürünü sonuçta.
Aynen, fiyatına göre.
Yani takım on numara bir takım. Ama yani insan isterdi ki şunlar da çıkabilsin veya altı kapalı olsun.
Aynen. Ama şimdi maliyetini yani şu an bunun özellik bakımından bakarsanız bu mesela closed chamber olan bir takım yani şu an minimum neredeyse üç yüz liradan başlıyor. O da en kötüsü. Bu takımın fiyatı da en son ne kadar olmuştu?
Yani yüz seksen ile iki yüz yirmi lira arasında.
Yani biz alta bulabildiğimiz en düşük fiyatlı linki koyarız. Muhtemelen aynen.
Ya biraz daha düşüğü vardı da ikinci el falandır yani.
M D A'da muhtemelen satışları var mister E D S'nin. M D A nargile'den koyarız biz alta.
Linkini koyalım. O en son bakayım hatta internetten. Telefonumu verir misin bana? Hemen bir bakayım.
Sen bak orada da arkadaşlar takımın difüzörü gerçekten sesi azaltmış. Hani tamamen yok etmemiş. Biraz o dumana falan göre biraz daha sesli bir takım. Bulabiliyor musun?
Konya takımından sessiz ama.
Aynen Konya takımından sessiz. O da difüzörü hani Konya takımlarında bildiğiniz gibi difüzör olmuyor. Direkt servorusu olduğu için. Bu da aynı şekilde servorusu var ama delmişler. Yani muhtemelen bir matkapla falan direkt altı tane delik açarak. İyi de olmuş. Sesi azaltmış. Tek, çekim rahatlığı sağlamış. Ne kadar şu an fiyat?
Şu an yüz seksen T L E D S'nin kendi sitesinde. Hemen linkini de aşağı koyarım ben.
Hı hı. Renk.
Marpucumuz bizim değişik sadece arkadaşlar.
Aynen bir marpucumuz değişik.
Normalde burası biraz daha etli ve şampiyon yazıyor. Bu kadar da uzun değil.
Bir de kısa.
Aynen.
Bir de kısa. Takımın farklı renkleri de var arkadaşlar. Kırmızısı var, siyahı var, beyazı, grisi var, mavisi var.
Be şey grisi var. Siyah. Hani dört renk var ya.
Başka bir rengi ben hatırlamıyorum. Aynen.
dört renk mevcut. Biz mavi tercih ettik. Göze biraz daha hoş geldi bizim. Zevkler, renkler tabii tartışılmaz.
Seviyoruz biz mavi, aynen. Başka bir bahsedecek şu an fazla da bir şey yok, aynen.
Başka bir şey yok yani. Gayet fiyat performans takımı.
Aynen fiyatına göre alınabilecek.
Alınabilecek takımlar arasında on numara takım. Yani eğer yüz seksen iki yüz yirmi lira arasında bir bütçeniz varsa, böyle bir takım düşünüyorsanız düşünmeden alabilirsiniz.
Aynen kesinlikle tavsiye ediyoruz. Biz severek de kullanıyoruz.
Yani özellikle yerli olursa, yani hem yerli firmalarımıza destek çıkarsak daha iyi olur.
Aynen. Yerliye destek olsun. Aynen. Zaten mister E D S takımı çok uzun süredir yerli bir tak yerli bir firma.
Yerli yerli.
Hani önceden takım üretmiyormuş galiba benim duyduğuma göre.
Aynen, ben de öyle gördüm de tam emin değilim.
Kullanat Kullanat marpuç falan üretiyormuş. Sonradan takım üretmeye başlamış. Çok da iyi yapmış. Hani piyasaya da bomba gibi girdi gerçekten.
Yani yerli yerlidir şimdi Duhan.
Aynen.
Avrupa'da da bizim bu takımlarımız satıyor.
Hani özellikle mister E D S'nin çok güzel takımları da var. Hani üst düzey takımları, Bodyguard olsun. İşte ahşap var bir tane. Wood, aynen Wood Depo var.
E yirmi ikinin, E yirmi ikinin yani aynen onun
Wood Depo var. Gerçekten çok güzel. Ben bayıldım o takıma.
E yirmi ikinin alüminyumu beni benden aldı ama şu şeyleri.
Aynen.
Ya fazla uzatmaya gerek yok. Videomuzu bitirelim Doğan.
Aynen videoyu da fazla uzatmayalım. Burada bitirelim.
İncelememiz de bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala ve Instagram'dan abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi dumanlamalar dileriz.
İyi dumanlamalar dileriz.